Kavuşamayanlara hasret diyorum.
Silme.
İstanbul'a kasvet çöküyor, henüz olacakları bahsetmiyorum.
Neden?
İstanbul'a nefret çöküyor, ölüyorum ha, sonuç arama. Selam verdiklerim yine havalı, sızıyor sevda, damlıyor başımıza gaflet tavanı. Bu bir drama, kadehler havada, meyhanenin en yaşlı duvarında yaslanıyorum. Hassas dumanım. Biten ölüyor, kadehler diri, gözlerim aksak mezeler iri. Bodrum katta ne ölünür değil mi? Eski aşklarına içiyor biri, yazık. Her şeyi yeniden yaşıyor gibi. Sevgi mi? Artık kamyon ardı yazılarda, aşk lüks mekan içinde pahalı kahveler adını ağaçlara kazımazlar. Sen tatlı gör amacı pastam. Param bitince de acımazlar. Erkek deli, kadın hasta. Bu romanda herkes barınakta. Nerede miyim bilmiyorum. Kendime bir köşede rast gelirim. Pırlanta aşkı doğrulamaz. Aşk içeride yaşanıyor kapısı derin. Bu ülkenin en gerçek aşklarını benden dinliyor caddelerin. Belki de buna bir son veririm. Dostuna sırt verip ölmek gibi yok. İstanbul'a bak, hüzün estiriyor. Kimsenin niyetini bilemiyorum. Fazla samimiyet yüzü eskitiyor. Öfkem diri, demleniyor. Birileri sabrımı test ediyor. Kimisi de mahcup öldü hayalleri boğazın ortasına defnediyor. Seviyorum deyip aldatıyorsun. Bu gece de yıkılıyor arzuların. Dikişli kalbinin sevgi dışında işe yaramaz tabi pansumanın. Dertlice düşünüyor balkonun ucunda çek dumanı. Bu gece de tek dost yan duvarın. İhanet olunca son durağın. Koy gitsin dedi dolduralım. Ölüyorsan iyi öl. Bana ölme, kendin için öl, tek kuralım. Bir sigara bir hayat, sen bir sigara bile değmezsin, hadi çek sulanı. Aşk buysa ben almayayım ahali, ahirete dek yine tek duralım. Ne oldu, bardağın taşıyor mu bar kızı, bakma öyle beni tanıyor musun? Kaç sene geçti ki fakirlik gururdur, hala aşkı para sanıyor musun? Ne oldu bar kızı, kolunda Rolex ve fiyakalı birileri arıyor musun? Pis bedenin birçok erkeğe teslim, cüzdanlarını da sarıyor musun?